New York'ta helikopter turu yapıyoruz. Oynat bakalım. Bu tur için öncelikle özel bir shuttle geldi ve bizi aldı. Pistin olduğu alana doğru götürdü. Orada böyle giriş kayıt işlemlerimiz falan tamamlandıktan sonra bir süre bekledik. Bir tane de böyle genç bir çift vardı. Kız arkadaşına sürpriz yapmış, gözlerini kulaklarını bağlamış. Çok tatlılardı. Ben olsam ama asla duramazdım. Neyse, tüm hazırlıkların ardından uçuşa artık geçiyoruz. Hayatımda ilk helikopter deneyimimdi. Yani şunu söyleyebilirim ki kesinlikle uçaktan çok ve çok daha keyifli. Oradan oraya helikopterle giden zenginlere bir kıskanmadım değil, gerçekten muazzam bir deneyim yani. Olay tabii ki sadece helikopter değil ama böyle Manhattan'ı, Empire State'i, Central Park'ı, yani hepsini böyle tepeden görmek muhteşemdi. Biz gece yapmayı tercih ettik. Gecesi de gündüzü de eminim ayrıdır ama gerçekten gecesi bir başka güzeldi. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Her anını böyle ağzım kulaklarımda izledim. Yani özgürlük heykelini tepeden gördüm. Gerçekten inanılmaz bir deneyimdi. Uçuş süresi yaklaşık 25-30 dakika kadardı. Sonrasında piste geri indik ve bizi aldığı yere geri bırakmak üzere shuttle geldi yeniden. O neydi öyle ya diyerekten günü bitirdik. <laughs> Bu ve daha fazlası için beni takip etmeyi unutma. Bay bay.